Aşağıdaki cümlelerde geçen belirtisiz ad tamlamalarının hangisinde tamlayan ile tamlanan arasındaki anlam ilişkisi farklıdır? Arkadaşlar, isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamalarını buldurur. Seçeneklerimize baktığımızda A seçeneğinde sel felaketi, B seçeneğinde incir reçeli, C seçeneğinde bulgur pilavı, D'de mısır şurubu ve E seçeneğinde fındık yağı ifadelerinin belirtisiz isim tamlaması olduğunu görürüz. Şimdi bunların zaten ikinci sözcüklerine yani tamlananlarına ne sorusunu yönelttiğimizde birinci sözcükler yani tamlayanlar bu sorunun yanıtı olur. Yani bu ifadeler kesinlikle belirtisiz isim tamlaması görevinde. Şimdi bu tamlamalarda tamlayanlar ile tamlananlar arasındaki anlam ilişkisini belirlemeye çalışalım. A seçeneği sel felaketi. Felaket burada sonuç, sel bu sonucun nedeni. Yani A seçeneğinde tamlayan ile tamlanan arasında neden sonuç ilişkisi var arkadaşlar. B'ye geçelim. İncir reçeli. Reçel neyden yapılmış? İncirden. Yani bu seçenekte incir reçeli tamlamasında tamlayan tamlananın neyden yapıldığını yani arkadaşlar ham maddesini bildiriyor. Burada böyle bir anlam ilişkisi var. C'ye bakalım. Bulgur pilavı yine aynı şekilde pilav neyden yapılmış? Bulgurdan. Yine burada da tamlayan tamlananın neyden yapıldığını bildiriyor. Yani bu seçenek B seçeneğiyle aynı. Cevabımız zaten A seçeneği olur. Diğerlerine bakalım. Mısır şurubu. Şurup neyden yapılmış? Mısırdan. Yine B ve C ile aynı. E'ye bakıyorum. Fındık yağı. Yağ neyden yapılmış? Fındıktan. Yani ham maddesi fındık. Dolayısıyla bu da B, C ve D seçenekleriyle aynı oldu. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.